Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar, selamlar. Bugün size yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Evde taş gibi yoğurt nasıl mayalanır onu göstereceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirim yapmayı, bildirim tuşuna basmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Hadi şimdi tarife başlayalım. 5 kilo sütümüzü ocağımıza aldık. Şimdi ben her zaman mayaladığım yoğurttan bir kısım alıyorum. Buzdolabı poşetine koyup buzluğa da bekletiyorum. Ne zaman yoğurdu yapacağım zaman aşağı indiriyorum. Ve şimdi sütümüzün pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, sütümüz köpürmeye başladı. Köpürmesini, taşmasını engellemek için çatalımızla şöyle köpüklerini karıştırıyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, bildirim tuşunu basmayı unutmayınız. Beni çok mutlu edersiniz. Yavaş yavaş sütümüz kaynamaya başlıyor. Şimdi sütümüz kaynamaya başladı. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra 12 dakika kaynatıyoruz. Sütümüz 12 dakika kaynadı. Şimdi altını kapatıp ılımasını bekliyorum. Arkadaşlar, sütümüzün sıcaklığı ne çok sıcak ne çok soğuk olacak. Ilıktan az bir şey sıcak olacak. Testini yapmak için kimisi parmağını içine daldırıyor. Ben öyle yapmıyorum. Sadece şuraya damlatıyorum ve sıcaklığı iyi. Şimdi arkadaşlar, mayamızı alıyoruz. Sütümüzden 2 kepçe alıp iyice özüyoruz. Bir tane daha alıyorum. Ne kadar iyi özersek o kadar yoğurdumuz kaymak gibi olur. Benim kabım küçük olduğu için sütüm arttı. Bir kavanoza sütümü koydum. Onu da yoğurt yapacağım.
Karıştırdığımız mayamızı birazını kabımıza alıyoruz. Bunu bir güzel iyice karıştırıyoruz. Çok iyi karıştıralım. Şimdi kanavızdaki sütümüzü de alıp onu da mayasını koyuyorum. Onu da iyice karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar ben kabımın ağzını, kapağını kapatmıyorum. Bir süzgeç kapatıyorum. Çünkü buharı yoğurdumuzu sulandırıyor. Hava almasını sağlıyor süzgeç. Şimdi bu kanavızımın kapağını kapatıyorum. Bunları üzerine örtüp 4-5 saat mayalanmasını bekliyorum. İyice kapatıyorum. Üzerine bir tane daha örtü. Mayalanması. Yoğurdumuzu 5-6 saat mayalandı. Şimdi açıyoruz. Tutmuş mu, tutmamış mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yoğurdumuz tuttu. Ama bunu şimdi hemen buzdolabına koymuyoruz. Çünkü çok sıcak. Bu sıcaklığın geçip oda sıcaklığına dönünceye kadar yine ağzını örtüp bir saat dinlendiriyoruz. Arkadaşlar buzdolabından akşamdan koyduğumuz yoğurdumuz taş gibi dondu. Şimdi size bundan mayayı nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurdumuz taş gibi oldu. Bakın. Bundan 3 yemek kaşığı alıp buzdolabı poşetine koyup buzluğa koyun. İstediğiniz zaman, ne zaman yoğurt mayalamak istediğinizde alıp mayalayabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.